Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekirdeklerden tırnak yaptık. Biz siz videoya başlamadan birazcık böyle yapmıştık biz. Diğeri de böyle sadesi bu da. Şimdi birazdan boyayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ablam da
Zaten ben de böyle şeyler yaptım ben de. Böyle oldu. Ben de önceden yapmıştım. Şunlara sim sürdüm. Bunları da bu şekilde yaptım.
Evet.
Böyle.
Ama arkadaşlar yapıştırırken çok zorlandık.
Böyle oldu.
Evet arkadaşlar, sonuç böyle boyadık. Ve tırnaklar, çekirdekten tırnaklar. Ben pembe sim kullanmak istedim. Böyle bir sonuç çıktı.
Ben de böyle yaptım arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Zaten benim kanalımda da yapmıştım. Biz de bu videodan fikir alıp yaptık. Bu şekilde oldu. İlkinden bence daha güzel oldular. <clears throat> Görüşürüz. Buna göre görüşürüz. <clears throat> Benim kanalımda abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İsmi zaten Venüs Dünyası. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm, kanalımın adı Zeynep Akman. Gösteriyorum son kere tırnaklarımı.